Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz ve Çağışın Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.